Allah
Allah Allah işte değil işte.
Hoca mı? Enişte neler anlatsın? Yok mu?
Arkadaş.
Yok mu anam? Ben nasıl eniştesin adamı sözünü tutsana?
Çocuklar zamda bizden kes.
Ne olacak? Tiniman yok çavuş emiş tamam.
Bilmeyelim aslında. Bilmeyelim.
Ha.
Ya çocuklar camideydi ya, görmedin mi?
Yok.
E sen kendine haberin yok.
Ya gel. Utanmadan de yalan söylüyor, görüyor musun?
Görmedim.
<laughs> Çavuş bir de utanmadan yalan söylüyor bak.
E görmediğin yere niye değilsin yoktular?
Camıda ben niye görmedim?
E sen neredeydin?
Camıda görmedim.
İlerideydin.
Ben nerede?
Onlar da geride.
Kedide baktım görmedim.
Çavuş bir de yalan söylüyor, görüyor musun?
Görmeyen.
Sakallar.
Kedide baktım, ileride.
Hem sakal bırakmış hem de yalan söylüyor.
İleride baktım, geride baktım.
Utan utan.
Kapının ardındaydı.
Hoca, hoca bak, vaizde yanlış bir atlattı.
Ne?
Efendimiz diyor ki, komşusu, kendisi tok komşusu az olan diye benden geldi.
Dedi. Ee,
Ha geli bak geli de ya geli.
Öyle dedi hoca gel.
ona de. Ne niye değil?
Gelsin, gelsin yüzüne değil.
Ya arkadaşlar, gerçi
Ha.
Gelsin ya, yanlış söyle.
bir plan program vardı da ben yine size danışayım.
Hoca gel yanlışı söyle.
Sözde cuma günü de pazar gününe kalsın diye cumartesiye. Cumartesi günü boya yapacağım diyorsun. Şu mezarlığa girecektik.
Arkadaş ben ders çalışacağım ya. Fazla, o iş geç ben gelemem mezarlığa.
Ya
Yanlışını söyleyince.
sen bugün değil ya.
Abi bugün taş ve göz yarın boya yapacağım bir gün mezarlıkta ne zaman ders çalışacağım?
Vay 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 vay.
Ulan bir saat be.
Kusura bak.
Çocukları da al. Tamam sen gelme.
Ha.
Ulan bana bak bana o kitapları yakarım bak senden habersiz.
O yavrum be.
Kitapla sen ağzına kadar para eder.
Sen o ders ders diye diye bak bütün işlerimizi engellisin.
Hoca,
Ya bu adam ya bir şeye
Yakarım onları.
hoca,
ben Allah Allah.
Ya mezarlıkta mı diye.
yanlış söyledi, yanlış.
Söyle bakayım.
Efendimiz diyor ki yanlışı tok komşusu zaten benden geldi.
Bahaneyi de bulmuşsun. Biz ne edeceğiz?
Tamam.
Bizim bahanemiz yok.
E sen oraya yanlış dedin.
Her yere gidiyoruz.
Ne dedim ben?
Sen dedin komşusun.
He.
He? Tok yanlışı aç dedin.
Komşusu tokken kendisi aç olan.
Ha, öyle dedin de sen.
Öyle mi dedin? Tamam sen düzelt.
Öyle dedin de sen bak yok yani. O yanlış tok komşusu aç olan dedi benden değer efendim.
Ulan var ya. Bunlar da ne çalışıyor. Diğerlerini anlat. Diğer ne anlattım?
Ben nasıl geldi diye.
Ne anlattım başka?
Başka ne bileyim ben.
O bir orayı gördüm.
Babasının hayrına konuştu çarşamba bu da işte oraya geçmiş.
Her şey anlat.
Ya bir cuma sen bunu çıkartın. <laughs> Ver şeyi, rahleyicine bu kitabı anlat.
Gel lan bak. Topunuz var mı?
Nasıl şamarlarım bak.
Hani? Yukarıdaki top mu? Oğlum o güzel değil ya.
Çocuklar. Hacı.
O güzel değil.
Hacı. Ne gün yapalım?
Her gün hazırım. Her zaman yapalım.
Her zaman.
Ben vatandaş gibi hain değilim.
Buyur haydi bakayım hadi canım.
Bu çocuklar yarın çıkacaklar.
Çayınızın vakti geç.